Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'e yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Evet, yeni ürünler gelmiş fakat bayağı bir karıştırmışlar. Hemen şöyle başlayalım. Burada şöyle havan var. Bambuymuş bu da. Yani o kadar çok karıştırmışlar ki maalesef etiketi yok. Ve şöyle başucu sürahisi var. Bunlar bardaklı oluyor. Ama maalesef bunun da fiyatı yazmıyor. Şu havanın fiyatını buldum. Şöyle yüz dokuz lira. Burada da Paşabahçe'nin servis tabağı var. Hemen şöyle bir bakalım. Bu şekilde gayet şık. otuz yedi santimlik bir tabak ve fiyatı seksen dokuz lira. Ve burada da tek fiyat bıçak çeşitleri var. Bu ikili. Şöyle tekli olanları da var.
Yarısına kadar geldi.
Bunların fiyatları kırk dokuz lira. Ve şöyle şef bıçakları var Tefal markasının. iki yüz seksen beş lira fiyatı. Şöyle Paşabahçe'nin desenli saklama kabları var. Bunlar cam. Bir de şöyle ananas olanı var. Fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Ve şöyle metal saplı servis maşaları var. Şöyle uçlarında çilek desenleri var. Fiyatı seksen dokuz lira. Ve şöyle üçlü bıçaklar var. Bu da şuradakinin fiyatı gibi sanki. kırk dokuz lira, aynı marka çünkü. Ve şöyle Paşabahçe'nin çerezliği var ikili. Bu şekilde küçük. Bu ürünün de fiyatı yazmıyor. Şöyle aşağı bakalım. Paşabahçe'nin bir kasesi var burada. Şöyle kase setiymiş altılı. Desenleri de bu şekilde. Altılı olarak satılıyor. Bakalım fiyatı var mı? Evet, fiyatı yüz yirmi dokuz liraymış. Ve şöyle Bonera markasının karnıyarık tenceresi var. Bu şekilde cam kapaklı. yirmi dört santimlik bir tencere. Ve fiyatı dört yüz doksan dokuz lira.
Buna bakalım bu neymiş. Burada da kapaklı kaseler var. Bu da Paşabahçe'nin bir ürünü. Fiyatı doksan dokuz lira. Ve burada da yine Bonera markasının tenceresi var. Burada derin tencere ve yirmi iki santim. Aynı şöyle az önceki gibi. Bu daha derin olanı ve yirmi iki santim. Bunun da fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Ve yine Paşabahçe'nin şöyle su bardağı seti var. Altılı. Bu şekilde desenleri. Fiyatı yüz dokuz lira. Ve yine Paşabahçe'nin bir ürünü bu da. Kase. Bu sefer Paşabahçe'nin çok ürünü gelmiş. Bu şekilde. Güzel, çok ağır bir şey değil. Bunun da fiyatı yetmiş beş liraymış. Bu şekilde. Bu rafta ise blender seti var. Heyfer markasının bin beş yüz watt ve parçaları bu şekilde.
Ne? Kasada mısınız?
Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Ve burada da şöyle eşarplar var. Ören Bayan markasının şu da başka bir rengi. Bunların da adet fiyatı altmış iki lira elli kuruş. Ve şöyle dantelli yüksek terlikler var. Fiyatı seksen beş lira. Ve şöyle simli bayan ayakkabılar da gelmiş. Şurada bir tanesini açmışlar, göstereyim. Yüksek taban. Fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Yine Ören Bayan'ın şöyle fırfırlı boneleri var. kırk iki lira elli kuruş fiyatları. Şöyle düz boneler de gelmiş. Bunlar da otuz iki lira elli kuruş. Şöyle eşarp çeşitleri burada da var. Bu rafta da birçok ip çeşidi var. Ören Bayan'ın şöyle üçlü. Bakın şöyle rengarenk renkler, çeşitler bu şekilde. İlgilenenler olursa fiyatları biraz daha uyguna geliyor. Bir marketlere siz de alabilirsiniz. Şöyle bakalım, fiyatları kırk dokuz lira elli kuruşmuş. Atlas yumaklardan elli dokuz liraymış. Ve bir de altmış dokuz liraya varmış. kırk dokuzdan başlıyor, altmış dokuza kadar çıkıyor fiyatları. Bu tarafta ise Heyfer markasının saç kurutma makineleri var. Bu şekilde iki yıl garantili, sıcak soğuk kullanım, iki kademeliymiş. üç kademeli de ısı ayarı varmış.
iki bin iki yüz watt ve fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Kırk lira iyi mi? Bak yetmiş lira.
Ve şöyle Fakir markasının çay makinesi gelmiş. Bu şekilde.
Aslında bir tane Ahmet. Ki ama bunlar yiyor oğlum.
Onun da fiyatı bin yüz doksan dokuz lira. Şöyle çit budama makinesi var.
Siz yiyorsunuz be.
Ve şöyle Kumtel'in tost makinesi gelmiş. Bayağı bir büyük.
Ben bunu yazdırmıyorum bakalım ne yiyecek.
iki bin watt, yüz seksen derece açılabiliyormuş. Bu şekilde bir makine.
O yemiyor ki.
Bu ürünün de fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira.
Ben şimdi laf söyledim ya sana şey yapıyor.
Ve şöyle mikrodalga fırında gelmiş bakın.
Niye sen yedin ya biz ödüyoruz ya.
Resimden gösterebiliyorum sadece.
Karşı taraf neresi?
Bu da Fakir markasınınmış ve fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Burada da şöyle tek fiyat mutfak ürünleri varmış. Bunlar da doksan dokuz liraymış. Bakın şöyle kapaklı bir badya. Bayağı büyük. doksan dokuz lira bu. Şöyle saklama kabı var. Fiyatları doksan dokuz lira. Şu da tepsi ama bu da mı doksan dokuz lira acaba? Bu tarafta bulunduğuna göre bunun da fiyatı demek ki doksan dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.